Bunu niye bu kadar dramatize ettiğimi bilmiyorum. Neden facecam yok? Facecam yok. Bu kadar. <laughs> Çünkü bu tarz FPS oyunlarında gerçekten bir kenarda kendi suratımı görmek çok canımı sıkıyor. Yani kendi kafamı koyduğum yerde önemli bir şey olmasa bile görüntü bütünlüğünü bozduğu için bu beni gıcık ediyor. O yüzden bu tarz oyunlarda facecam koymak istemiyorum. Ne düşündüğünüzü yorum kısmında belirtirseniz ben de öğrenmiş olurum. Şu an kalkan almak zorunda kaldım çünkü en sevdiğim kızımı aldılar benden. Aman Allah'ım, FPS'e bak. FPS coştu. Manyak gibi şeyler oluyor. İlk defa kayıt oluyorum. Bir dakika. <laughs> Şimdi bu oyunu Counter'dan ayıran bir özelliği var. Ve bu özellik beni bu oyuna çeken tek şey aslında. Hayvan gibi rushlama, sağa sola sıkma yoktur. Mesela bu oyun çok ciddidir abi. Ve ben topla oynuyorum. Bu bir hostage operasyonu. O yüzden önce hostage'ı bulmamız lazım. Ve biri bana spot attı. Kim bana spot atıyor? Beni dışarıdan kameradan görüyorlar. Oğlum ne oluyor lan? Bütün aksiyonu kaçırıyor muyum? Uuu. Aa, bomba bomba. Gördüm seni. <laughs> Bir. İlk skorum geldi. Aman Allah'ım, çok mutluyum. At baba içeri ve yardır. Yardır yardır yardır. Ne oluyor lan burada? Au, au, au.
One friendly operator remaining.
Önce sağıma baksaydım keşke. Her neyse, bu oyun hakkında biraz daha konuşmaya devam edeceğim. Bu oyunda gerçekten planlı oynamanız lazım. Eğer planlı oynamazsanız adam sizi bekler bekler ve aa bir keko diye indirir. Şimdi Defend'deyiz. Bu Defend benim en sevdiğim kısım çünkü çoğu arkadaşı alabiliyorum. Bak şu eleman var ya, şu eleman. Zaten şunun tipine bak, sen çok korkunçsun ha. Bu bir hostage operasyonu. Bu ne lan? Duvarları reinforceladığımız zaman adamlar duvarları patlatıp giremiyor. Ve bu oyunun stratejilerinden biri de bu. Duvarları patlatıp içeri girebiliyorsunuz. Yerden armorumuzu da alalım. Bu minik şey, bu lan az kalsın bıçaklıyordum. Bu minik şey, bu şeker şey bizim hostage'ımız. Bu bizim taktiksel silahımız. Bu bizim özel gücümüz. Buna bastığımız zaman çok sessiz oluyoruz ve bizi kimse göremiyor. Bu oyunun bir diğer olayı da iyi dinlemeniz lazım. Yani ben şu an sürekli konuşarak yapmamam gereken bir şey yapıyorum. O yüzden bu benim oyun performansımı birazcık düşürecek. Yani yoksa normalde çok güzel oynarım. Burada bekliyorsun abi.
Yani defense'de kurbanlık koyun gibi bekliyorsun. Adamlar gelene kadar. Bir şey mi demeye çalışıyorsun? Anlamadım. Aha, ağzım bantlı, doğru. Anladım. Seni alamayacaklar. Rahat ol. Burada böyle sağ sol yapabiliyorsunuz. Ben hastacımı eğlendireceğim böyle. Ağlamana gerek yok. Ağlama. Hop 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 hop. Kim sıkıyor lan benim adamıma?
One friendly remaining.
What?
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Nasıl öldüm ben ya? İşte taktiksellikten bahsederken bundan söz ediyordum. Muhteşem bir kaybediş yaşadık. Şimdi size birazcık daha vuruş yeteneklerimi göstermek için Terörist Hunt oynayacağım. Bu oyun modunda tek başınasınız. Botlar size saldırıyor. Hadi sene!
Secure the area.
Aman Allah'ım. Hastacımı korumam lazım. Bu oyundaki botlar Counter'daki botlar gibi değil. Buradaki botlar harbiden zeki. Camdan mamdan giriyorlar, duvarları patlatıyorlar, bir şey yapıyorlar. O yüzden harbiden bunları keklememem lazım. Harbiden dikkatli oynamam lazım. Elimdeki adamın özelliği yere bu bir tuzakları döşüyor.
Keep the hostage safe.
Ve işin güzel tarafı botlar bu bir tuzaklarına hiç önem vermiyorlar.
Hostiles approach.
Yani direkt üstlerine atlıyorlar. Mesela görelim. Atla abi. Ses duyuyorum, ses duyuyorum. Ne oluyor lan? Lan burayı patlatacaklar. Gel gel gel. Sana bıçak atacağım lan. Gel gel gel, çık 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 çık. What's up? Lan bıçak atamıyorum. Ne oluyor abi? Nereden geliyorlar? Duyamıyorum. Ve bunların olayı hastacı alıp götürmek değil. Hastacı öldürüp kaçmak istiyorlar. Lan hastacımı ellemesene oğlum. Merak etme, seni kurtaracağım. Au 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 au. Seni kurtaramayacağım. Görüşürüz. Canım azaldı. Bye bye.
Hostile.
Aa! Noel'de miyiz? Bana hediye mi aldınız? Bakayım içinde ne var? Aa, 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 aa. Kimsiniz lan siz? Hayır olama. Abi adamı göremedim bile.
Mission failed. All friendlies.
Diyorum. Şu an şu videoda yemin ediyorum ki ikinci bölümde bunu geçmezsem... Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bye bye.